İlk düdük geliyor. Zorlu mücadele başlıyor. Başarılar diliyoruz her iki ekibe. Her iki ekip de hedef maçına çıktı. Eksik kaldı şimdi Yalıkavak ve pivotsuz hücum yapıyor. Bu arada Beyza oyunda. Beyza Gedik. Şimdi topla buluştu Beyza. Biz onu Beyza Karaçam olarak biliyorduk. Bu arada Beyza ilk şutu kaleci Sevilay. Sevilay İmamoğlu Öcal bu maçtaki ilk kurtarışını yaptı kendi adına. Ve bir beraberlik şansı doğdu Bursa Büyükşehir Belediye adına ve olmadı. Pas arası, ardından hızlı hücum şansı Ceylan karşı kalede ve top ağlarda. Ceylan Aydemir. Oyuncu değişikliği. Betül Yılmaz yerini Ayşenur Sormaz'a bırakıyor. Savunma ve hücum sol oyun kurucu mevkinde değişiklik olacak. Durum onu gösteriyor. İlerleyen dakikalarda da bunu yaşayacağız. Kısa süreli bir top kaybı, ardından tekrar sete döndü Eda Nur Çetin. Eda'nın müthiş pası. Ceren Demirçelen gol attı. Ceren Demirçelen'in bu maçtaki ilk golü. Farkı ikiye indirdi. Santra'dan hemen ilerlemeye çalıştı Yalıkavak hücumu ama Armada Praxis Yalıkavak oyuncularına geçit vermiyor Bursa ekibi. on dakikalık bölümü geride bıraktık. beş üçlük üstünlüğü var. Konuk Armada Praxis Yalıkavak'ın sağ kanatta Bilge. Bilge ve yine Sevilay. Sevilay İmamoğlu Öcal'ın dördüncü kurtarışı. Sevilay dört, Anka üç kurtarış yaptı şu ana kadar. Betül destek geldi Zeynep. Atış topu ağlarda Zeynep Nur Ulukoz çok dengeli bir atış yapamadı ama topu ağlara göndermeyi başardı. Farkı bire indirdi. Şimdi sağ kanatta yine Bilge. Yine bir müdahale var ama yeterli değil. Bilge Nur Öz Öztürk bu maçtaki ikinci golünü attı. Farkı tekrar ikiye yükseltti. Reyhan ortada. Çapraz geçiş. Reyhan. Faul. Reyhan Kaya. Eda kaleye baktı atış topu ağlarda. Eda Nur Çetin dördüncü golü. sekiz sekizlik denge var. Yeliz hemen ilerledi ve atışı top ağlara gitti. Ceren Demirçelen yerde. Ceren de şu ana kadar geçen yirmi dokuz dakikada Sevilay on kurtarış yaptı. Bursa ekibi eksik. Kaleyi boşaltıyor Bursa Büyükşehir Belediye. Sağ kanatta Emine oyuna girdi. Atış Reyhan'dan Rombescu'dan döndü. Rombescu da farkın daha da açılmasını engelledi ama bir pas hatası, ardından hatalı yürüme, inanılmaz hatalar üst üste. Eda. Eda aşırttı ve gol atıyor Eda Nur Burhan.
Üçüncü golü Eda'nın, fark dörde indi. Son anlarda tempo çok yükseldi. Temponun yükselmesiyle beraber üst üste hatalar da yansıdı. Eda Nur durumu on altı on ikiye getirdi. Eksik kalan Bursa Büyükşehir Belediye muhtemelen ilk yarının son hücumunu gerçekleştirecek. Kaleyi boşalttı ev sahibi ekip. Son on beş saniye. Emine kendini gösterdi. Ayşenur Sormaz atış topu ağlara gitti. Ayşenur farkı tekrar beşe çıkartıyor. Artık kalan son beş saniye. Son anlar ilk yarıda. Eda topu dışarı gönderiyor ve ilk yarı tamamlanıyor. İlk yarıda beş farklı skorla avantajlı giden soyunma odasına Bursa Büyükşehir Belediye oldu. İkinci yarı başlıyor. Armada Praxis Yalıkavak mücadeleye hareketlilik kazandırıyor. İlk yarıda beş farklı skorla avantajlı Bursa Büyükşehir Belediye savunmada, beyaz ağırlıklı formada. Yeliz bu arada boşluğu buldu ve ikinci yarıya golle başladı. Yeliz Özel. Eda Nur. Ceren çapraz geçiş. Saat yönüne ters. Şimdi Betül merkezde. Betül kaleye baktı, atış topu ağlarda. Betül Yılmaz bu maçtaki ilk golü. Fark yeniden altıya çıktı. Bu arada bir top kaybı. Hayır. Öncesinde bir faul düdüğü ve Ceren Demirçelen iki dakika cezası aldı. Kalkamadı bu arada Eda Nur Burhan. Ceren Demirçelen özür diliyor arkadaşından ve bu maçtaki kendi adına ikinci iki dakika cezası Ceren Demirçelen'in. Eğer üçüncü bir iki dakika cezası daha gelirse kırmızı kart görecek. Takımını iki dakika daha eksik bırakmanın dışında maçı tribünden takip edecek ve oyuna daha giremeyecek Ceren Demirçelen. İkinci yarının beş dakikalık bölümünü geride bırakmak üzereyiz. Fark altıya çıktı yeniden. Yalıkavak top çeviriyor. İşiç golü atıyor. Farkı beşe indiriyor. Armina İşiç bu maçtaki üçüncü golü. Eda sol kanada bıraktı Ceylan. Ceylan ve top ağlarda. Farkı dörde indirdi. Armada Praxis Yalıkavak. Bursa ekibi de gol atamadı ve eksik kalan Bursa Büyükşehir Belediye şimdi çok kritik bir hücum yapıyor. Ceren Demirçelen oyunda ve pivotta. Son bir dakika, hatta kırk beş saniye var. kırk saniye kaldı. Mola geldi. Aslında onlar için de çok ciddi anlamda bir umut ışığı. Son on beş saniye galibiyet için beş kişilik savunma Yalıkavaklı oyuncuların karşısında. Yeliz Özel bıraktı. Sağ kanatta Bilge. Bilge Sevilay gol izni vermiyor. Son beş saniye. Galibiyet için son şans. Ceren kaleye baktı ama top dışarı gidiyor ve gol gelmiyor. Skorboard değişmedi. yirmi sekiz yirmi sekizlik dengeyle taraflar birer puana razı oldu ve puanları paylaştı.